Türkiye'de hükümet tarım arazilerine el koyuyor. İnsanların tapulu toprakları zorla ve düşük bedellerle kamulaştırılıyor. Bugün bu başkasının başına geliyor olabilir ama yarın evinizi, arsanızı, tarlanızı kaybeden siz olabilirsiniz. Hatay Samandağ'da afet konutu bahanesiyle tapulu tarım arazileri kamulaştırıldı. Bahçeler, zeytinlikler iş makineleriyle söküldü. Defne Balıklıdere'de insanların yıllardır ekip biçtiği tarım alanları için acele kamulaştırma kararı çıkarıldı. Peki soru şu: bu gerçekten sadece deprem, sadece konut, sadece ihtiyaç mı? Yoksa daha büyük bir planın parçası mı? Ve şunu bilin, bu sadece Türkiye'ye özgü bir durum değil. Dünyanın her yerinde aynı tablo var. Toprak küçülüyor, çiftçi devreden çıkıyor, gıda merkezileşiyor. Aynı anda bize ne sunuluyor? Sentetik gıdalar, laboratuvar etleri, yapay besinler. Yani toprak elinizden alınıyor, gıda ise başka ellerde toplanıyor. Yeni dünya düzeninde asıl mesele şu: toprağı olan değil, gıdayı kontrol eden kazanıyor. Ve eğer toprağınız yoksa yarın sofranıza ne geleceğine de siz karar veremeyeceksiniz. Peki daha yüksek getirili yatırım yapmak için altın, gümüş veya fonlara mı yatırım yapmak daha mantıklı, yoksa gıda ETF'lerine mi? Cevap tabii ki DIAFinans'ta. Takip etmeyi unutmayın.